Bana diyorlar ki gece gündüz sürekli paylaşımlar, paylaşmadığın kadar yaptıkların, nasıl bu kadar zamanda koşturuyorsun ve dinlenme fırsatı bulamıyorsun kendin için? Şu dualarınız ve mesajlarınız hepsine de Allah için elhamdülillah. Evet değerli kardeşim, Kur'an'ı okuduğumuz zaman namaz içinde Fatiha'dan başlayıp Nas'a doğru okumamız lazım. Daha iyi anlayacağınız şekliyle Elem Tera'dan Nas'a doğru okumamız gerekmektedir. Sabah namazından sonra nafile kılınmaz. Kaza namazı kılabilirsiniz. Kılınmaz diyenler nafile namaz için söylüyorlar. Kılınabilir diyenler kaza namazı için söylüyorlar. Allah kabul etsin. İnsan İstanbul'da yaşar da, Fatih'te yaşar da hiç kızmaz mı, sinirlenmez mi? Tabii ki çeşitli şeylere, ustalara, trafiğe, oraya buraya bir şey sinirleniyorsunuz. Bazen böyle bir anda hiddetleneniz geliyor ama Allah'ı anıp sakinleşiyorsunuz. Sevgili Peygamberimiz aleyhisselam ne güzel buyuruyor. Müminin ayakkabısının bağı kopsa bu da onun için imtihandır. İnna lillahi ve inna aleyhi raciun der, sabreder, gereğini yapar ve bu için ecir alır, mükafat alır. Öncelikle bu güzel düşünceniz için sizi tebrik ediyorum değerli kardeşim. En son Instagram'a bir video attım biraz önce. O attığım videoyu izlerseniz e, Ülke T V'deki bir yayında kısaca bir özetini arz etmiştim. İnşallah. Allah eşinizin kalbine iman, hidayet ve ahlak ile anlayış nasip eylesin. Eğer mal kendi malınızsa, kendi malınızdan vacip olan kurbanı kesecekseniz izin almanız gerekmez, bilgi vermeniz de gerekmez. Çünkü vaciptir. İnşirah suresi Peygamber Aleyhisselam'ın daraldığı, darlandığı bir zamanda kendisine ferahlık veren bir suredir. O mesajları taşır, okuyan için de bunları taşır. O yüzden darlandıkça İnşirah suresini okuruz bizler de. Bereket. Aleykümselam değerli kardeşim. Gezmeyle, tozmayla, yemeyle, içmeyle ancak zevkler kısmen tatmin olur. Gönül ve ruh ancak Allah ile huzur bulur. Allah'a yönel, onunla konuş, ona aç yüreğini, her şeyi bilir o. Maşallah, öncelikle sizi tebrik ediyorum. Nacizane benim arz edeceğim en önemli şey ihlas, samimiyet, ihlas, samimiyet. O olunca gerisi edep ile seviye seviye gelir. Allah için olsun. Sizin de itiraf buyurduğunuz gibi namaz kılamadığınız için kalbiniz huzursuzlukta. Çünkü acıktığınızda mideniz gururdar. Allah'ı bıraktığınızda, uzak durduğunuzda ruhunuz gururdar. Allah'a yönelin namaz ile, terk etmeyin. İfade buyurduğunuz Fecir suresinde işaret edilen on gece vel ve leyalin aşır. O günlerde oruç tutmak, ibadet etmek çok kıymetli ama peş peşe yapmak şart değil. Gücünüz yettiği kadar yapmaya çalışın ve birbirimize dua edelim, Rabbim kabul etsin.
Sabah namazı için vakit ezanın okunmasıyla değil, imsak vaktinin girmesiyle başlar. Eğer imsak vakti girmişse ezanın okunmasını beklemenize gerek yok. Onu da takvimlerden öğrenebilirsiniz. Bulunduğunuz ilde ne zaman başlar? Hatırına Rabbim hepinizin hanelerine, yuvalarına, işlerine huzur yağsın, huzur yağdırsın Allah Azze ve Celle. Başınız sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Sizi anlıyorum. Ama biliyorsunuz ki ölüm sadece merhume annenize gelen bir şey değil. Herkesin başına gelecek. İsyan etmenizin annenize de size zararı var. Duanıza ihtiyacı var. Dua edin annenize. Bazen bir şeylerin olmasını öylesine isteriz ve olduğu zaman da neden oldu diye isyan edebiliriz. Niye oldu diye şikayet edebiliriz. Biz bilemiyoruz. Gayret edin, üzülmek hakkınız, gayret edin ama isyan etmeden mücadele. Namazımıza Allah'ın ihtiyacı yok. Bizim ama çok ihtiyacımız var. İsteklerimizin olması, korktuklarımızın uzak olması ve her halimize şükür olması için bir video atacağım, yukarı kaydını izleyebileceksiniz. Bismillah deyin, haydi başlayalım. Aslında hadis ilminde burada anlaşılması gereken Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin bu kadar az hadis rivayet ettiği değil, ondan bize bu kadar hadisin ulaştığıdır. Daha çok söylemiştir belki ama bize bu kadar ulaşmış. Aleykümselam ve rahmetullah. Hazreti Azrail Allah'ın emrini yerine getirmekten dolayı sevinçlidir. Kulların canını almaktan ötürü de, çünkü çeşit çeşit alır, kimisini güzellikle, kimisini kederle, hüzünlenir ve Allah'a sığınır. Değerli kardeşim, faiz Allah'ın yedi büyük günah saydığı günahlardandır ve Kur'an'da ağır tenkitleri vardır. Keşke yapmasaydınız. Bol af dileyelim. Allah sizi bundan dolayı affedip bağışlasın. Artık beni de öyle alıştırdınız ki her soru cevapta bu soru gelmeyince nerede bu soru diyorum. Acaba kim soracak diyorum. Ben seslendirmedim ama olsaydı davet ederdim. Yine de ona benzetmenizden ötürü de teşekkür ederim. Evladın babası üzerindeki haklarını bahsederken Efendimiz ona güzel bir isim vermesini de ifade eder. Bu sebeple, bu sorumluluk nedeniyle erkeğe biraz daha sorumluluk farklı yüklenmiştir ama bu sadece onun isim koyacağı anlamına gelmez. Kadın da verebilir. Allah Azze ve Celle kazasız, belasız, huzur dolu yolculuklar ve seyahat. İş içinse hayırlı iş, aş içinse hayırlı aş nasip etsin. Üzerinden geçmekte olduğunuz ülkedeki vakitlere esas alırsınız. Caizdir çünkü din görevlileri ibadet için para almazlar. Eğitim için para alırlar, rehberlik için para alırlar ama ibadet için para almazlar. Bunun muadilleri Efendimiz zamanında hac yaptıranların, kurban kesenlerin ücret almazlar. Öncelikle o haldeyken de Kur'an'a düşkün olmanızdan dolayı tebrik ederim. Özel durumlu bir bayanın ezberinde olanları dua niyetiyle okuyabilir. Okumuş olanları da dinleyebilir ama eline mushaf alıp okuyamaz.
Aleykümselam. Allah bebeğinizin ömrünü güzel eylesin. Hepimizin yavrularını korusun inşallah. Bakara suresi iki yüz otuz üçüncü ayette iki yıl kadar emzirilmesini ifade edilir. Siz de ona göre dikkat edersiniz. Önce Allah rızasını hedefler, sonra helal rızkı hesaplar, sonra da sevebileceğiniz, yatkınlığınız olan şeyi düşünerek Bismillah deyip gayret edersiniz. Rabbim de yolunuzu açar ve güzel bir mesleğiniz olur inşallah. Ya hepinizden çok özür dilerim. Ne oldu biliyor musunuz? yirmi dört saat geçmiş, o soru ekranı kapandı. Şuraya tekrardan sorusunu okuyamadım. Yüzlerce kişi vardı. Yazabilirlerse cevaplamaya çalışırım. Ne olursunuz beni affedin. Cevaplamaya çalışırken yirmi dört saat dolmuş, o soru ekranı kapandı. Aleykümselam. Rabbim babanıza şifa versin. Sizden de razı olsun. Mahremiyet yani avret kısmı müstesna, vücudunu yıkamanızda güzellik vardır, hayır vardır. Ora mahrem bölümüyle alakalı dikkat olmanız hem babanızın onuru için. Ben zaten her soruyu paylaşmıyorum. Böyle dikkatime gelenleri paylaşıyorum. Yazabilirsiniz bana D M'den ya da sıfır beş yüz kırk dört sekiz yüz otuz üç on bir sıfır beş nolu WhatsApp hattıma da yazarsınız. İlk fırsatta cevap verin. Benim kendi WhatsApp'ım zaten. Başkaları görmüyor orayı. Namazınızı kılamadığınız zamanlar elbette ki büyük günahlardandır. Ama Bismillah deyip başladığınızda büyük sevaplardandır. Bir yerden tutup başlamaya çalışın kardeşim. Hayat su gibi alıp akıp gidiyor. Ne zaman ölüm gelir bilinmez. Rabbi zidne ilmen deyin inşallah. Rabbim ilminizi arttırsın. Hedefiniz neyse hayırla ulaşmayı nasip eylesin. Sınavınızda da hayırları karşınıza çıkarsın. İnşallah bildiğiniz yerden çıkmıştır. Hayırlar olsun inşallah. Nefsin terbiyesi gizli ve açık her yerde ve mekanda Allah'a karşı gelmekten sakınmak ve hep onunla beraber olmaktır. Bunu da tek başına yapmak zordur. Sohbet ortamları, ilim meclisleri bunu kuvvetlendiren yegane azıktır. İhlas şarttır. Salavat tefriciye kıymetlidir ama Peygamberimizin bize öğrettiği salavatlardan değildir. Bununla beraber dilek ve arzunuz için ayette işaret edildiği gibi istainu'u bis sabri ve salah, hacet namazı kılmanızı öneririm. Hacet namazı kılmak daha isabetli olur. Amin. İşte şu dualarınız her şeye değiyor. Bir kelime kardeşlerime katkım olursa ne mutlu. İnsanların birbirlerine çıkar ve menfaat ile baktığı bir dönemi gördüğümüzde Allah için yapabildiği bir şey varsa insanlara soluk olabilenlerden olabilmek gayreti ne güzeldir. Amin, amin. Teşekkür ederim. Dualarınız en kıymetli sermaye. Rabbimizden razıyız. Herkes benim için kıymetlidir ve her kardeşimize bir kelime olsa gayretimle cevaplarımı arz etmeye çalışıyorum. İnşallah katkım daha oluyordur. Kurbanı kim dinen zenginse onun kesmesi vaciptir. Bununla beraber birisi birisine infakta bulunsa o infak parasını da isterse kurban keser, ister kesmeyebilir. Önemli olan sorumlu olan kişinin kurban kesmesidir. Sorumlu olduğunuz halde kesmezseniz ve Eğer çalışmadığınız halde, yani işiniz gücünüz olmadığı halde bu yapılıyorsa bu caiz değildir. Eğer sizin adınıza bir işlem yapıyorlarsa en ufak bir iş de olsa iş yaptırmaları icap eder. Hiç iş yapmadan bunun yapılması doğru değildir, kim olursa olsun. İnsanlar ödevlerden ve mecburiyetlerden sıkılırlar. Hele üzerinde korku ve dehşet varsa da ağır gelebilir. Namazda Allah'ın huzurunda olduğumuz ve bizim her şeyimizi bildiği halde dinleyebileceğini ve bunlara karşılık verebilen kudret sahibi olduğunu bildiğinizde keyif alırsınız. Eğer dinen zenginseniz Kurban Bayramı günlerinde kurban kesmeniz vaciptir. Buna udhiye diyoruz. Akika çocuklar için kesilendir. Bunlar birbirinden farklıdır ve bir niyetle ikisini yapamazsınız. Ayrı ayrı kesmeniz gerekir. Allah kabul etsin. Tüm yoğunluğuma rağmen sizlere bir kelime katkısı olsun diye böyle çalışmalar yapmaya çalışıyorum. Sizden ricam faydalı olduğunu düşündüklerinizi bana D M'den ya da WhatsApp'tan bilgi verirseniz onlara odaklanmaya çalışın. Vakti daha iyi kullanmak adına teşekkür ederim. Bunun için tabii ki eğitmenlerden, profesyonel eğitim antrenörlerden destek almanız lazım. Onlar sizin bunlara karşı e, kabiliyetli olduğunuzu düşünürlerse destek verirler. Olursa ne güzel, olmazsa da üzülmeyin, o da güzel. İnsanlar en ufak kusurunuzda yıllarca yaptığınız iyilikleri silip atar ama Allah Azze ve Celle yıllarca yaptığınız kusurları samimi bir tövbenizle yıkıp atar.
وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللّٰهُ.
Aleykümselam değerli kardeşim. Tesettürün ismi yoktur. Usulü ve sınırları vardır. El, yüz, ayak hariç bütün vücudun örtülmesi kadınlar içindir. Erkekler için de göbek ile diz kapağı arasıdır. Bunlara dikkat etmeli, bol ve geniş ve ferah olmalı. Var kardeşim, gezmelerde, tozmalarda huzur hiç bulmadım. Bulan da pek görmedim anlık eğlence ve keyifler haricinde. Allah ile huzuru hep buldum en sıkıntılı anlarımda, en yokluk anlarımda ve en genişlik anlarımda da. Aleykümselam kardeşim. Kendinizi yıpratmadan bunu nefsinize sorun. Bununla alakalı bir alamet görüyorsanız düzeltmeye çalışın. Yoksa vesveselerle kendinizi yıpratmayın. Herkesin ne dediğine bakarsanız bir adım ilerleyemezsiniz. Allah deyin ve yürüyün. Değerli kardeşim, ince düşünceli kardeşim, inkarcıya Kur'an hayattayken okunur. Hidayete ermesi ve doğru yolu bulması için vefatından sonra okumanın ona bir faydası yoktur. İnkar ettiği kitabın sahibiyle buluşma vaktidir. Amin, amin kardeşim. yüz altmış bin küsür takipçiden sessiz olmayıp da bu yapmış olduğumuz minik toplantılara, karşılıklı sohbetlere katıldığınız için ben teşekkür ederim. Böylece hemhalleşmiş oluyoruz. Öncelikle eşinize Rabbimden hayırlı şifa istiyorum ve diliyorum. Tedavileri şifasına vesile olsun inşallah.